Aliye Hanım'a sormak istiyorum. O da bir girişimci, BIM danışmanlığı, ALGO Architecture and BIM Solutions'ın kurucusu.
Ben genç bir girişimci olarak tanımlıyorum kendimi dediğiniz gibi. Mimarım. Gazi Üniversitesi'nde 2011 yılında mezun oldum. Tasarım, uygulama, saha ekipleri, işte teknik ofis ve BİM ekiplerinde daha önce çalıştığım yerlerle birlikte toplamda 3 milyon metrekareyi aşan birçok fonksiyonel proje içerisinde yer aldım. Ofis, konut, endüstriyel yapı, hastane gibi. Ve sektördeki 12. yılımda da gerçekten büyük bir emek ve katkıyla çalışan bir ekiple birlikte ALGO çatısı altında 3. yılımıza doğru ilerlediğimizi söyleyebilirim.
Hı hı.
BİM'le 2014 yılında tanıştım. 2019'dan beri de sektördeki BİM dönüşümüne yönelik hem gönüllü faaliyetlerde hem de ticari platformlarda yazılım eğitmenlikleri, danışmanlıklar ve mimari projelendirme hizmeti vererek devam ediyoruz.